Merhaba Hakem Dünyası TV izleyicileri. Hakemlik konusunda yoğun geçirdiğimiz bir haftanın programında Evren Dölek hocamız ile bu hafta canlı telefon bağlantısında buluşacağız. Tabii ki gündemimizde Trabzon'da bu hafta oynanan Trabzonspor Fenerbahçe müsabakasının son dakikalarında sahaya girerek hakemimiz Volkan Bayarslan'a saldıran taraftar olacak. Öncelikle Evren Hocam merhabalar diyorum.
Merhabalar sevgili Sertan. Kusura bakma, bugün işte rahatsızlık nedeniyle seni yalnız bırakmak zorunda kaldım. Umarım program çok...
Hocam ben geçmiş olsun diyorum hakem dünyası olarak. Hemen sorularıma girmek istiyorum Sayın Hocam. Trabzonspor Fenerbahçe müsabakasında sizce emniyet zafiyeti var mıydı?
Emniyet zafiyeti tabii ki var. Yani biz şimdi biliyorsun Sertan, maçlara çok gittik, çok maç seyrettik. Seyrettiğimiz maçlarda da son 5 dakika o statta görevli olan emniyet gücü, yani polisler tribünlerin önüne doğru gelirler. Daha sonra yüzlerini de tribüne doğru dönerler. Yani burada anlatılmak istenen şu: son 5 dakika bu olay yapılsaydı o 5 dakika için, yani son dakika öyle atlayıp da bir şey olamazdı. Yani burada işte insanın kafasına 50 tane soru işareti geliyor. Neden her zaman uygulanan kural şimdi neden uygulanmadı? Haksız mıyım? Yani bizler çocukluğumuzdan beri müsabakalara giden, taraftar olarak da gitmiş insanlarız yani. Bu hep böyle olmuştur. İlk defa ben böyle bir şey görüyorum. Son dakika rahat rahat elini kolunu sallayarak bir tribünden atlıyor. Gidiyor müsabakanın çizgi hakemini darp ediyor. Ve bu konuda yani daha öncekilerde olduğu gibi Trabzon Emniyeti'nin aslında soruşturma, Trabzon Emniyet Müdürü hakkında soruşturma açılması lazım.
Hocam teşekkür ediyorum. Hemen ikinci soruma geçiyorum hocam. Müsabakanın temsilcileri Berk Özbek, Yakup Aksoy, Hüseyin Altun Toprak. Hocam sizce müsabakanın temsilcileri bu müsabakada görevlerini yerine getirdiler mi?
Vallahi çok iyi hazırlanmışsın Sertan. Temsilci. Şimdi hep konuştuğumuz konu. Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği Başkanı, aynı zamanda Temsilciler Kurulu Başkanı. Burada 3 tane temsilci var. Bir tanesi Berk Özbek, bir tanesi Yakup Aksoy, bir tanesi Hüseyin Altun Toprak.
Bu temsilciler şey yapamazlar mıydı? Yani son dakika, son 5 dakika bu olayı fark edemediler mi? Üçü birden nereye bakıyorlardı? Maçı mı seyrediyorlardı? Başka bir şeyle mi uğraşıyorlardı? Yani burada <coughs> pardon, emniyetle şey yapamıyorlar mıydı? İrtibat halinde değiller miydi? Çok soru sorulması lazım. Yani burada Temsilciler Kurulu Başkanı'nın temsilcilere neden, nasıl eğitim verdiği de apaçık ortadadır. Sen böyle bir müsabakaya 3 tane temsilci atıyorsun. 3 tane temsilcinin de müsabakadaki emniyet kuralları ile ilgili, hakemlerin emniyetiyle ilgili, oradaki güvenlikle ilgili neler yapacaklarından bir haberler. Böyle olunca da adamın bir tanesi atlıyor geliyor, giriyor, çizgi hakemini darp ediyor. Bir tanesi alıyor skorboardun üstündeki bayrağı indiriyor, Trabzon kaşkolu takıyor. Ondan sonra rezil oluyoruz. Burada Temsilciler Kurulu Başkanı'nın artık ne görev yapacağını bir karar vermesi lazım. Yani Temsilciler Kurulu Başkanı mısın? Yoksa hakemlerin sendikasının başkanı mısın? Derneğinin başkanı mısın? Nesin yani? Ne iş yapmak istiyorsun? Onu yap. Yani her şeyi sen mi yapacaksın burada? Bak hep eksiğim var yani her konuda ve bu insanlar mağdur oluyorlar. Burada hakemler mağdur oluyorlar. Sahipsiz görüyorlar kendilerini. Olmaması gereken şeyler Sertan.
Evet hocam, siz de haklısınız. Her hafta bahsettiğimiz gibi Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği Başkanı mı yoksa Temsilciler Kurulu Başkanı mı henüz bir karar verememiş herhalde kendisi. Hocam, üçüncü sorum Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği, yani bizleri, sizleri, sahadaki hakemleri korumakla, kollamakla görevli olan derneğimizin avukatları sizce görevlerini yerine getirdiler mi? Yani bu görevleri yaptılar mı sizce?
İşte en ilginç soru bu. Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği avukatları ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı Sertan. Volkan'a geliyor, 2-3 tane polis ifadesini alıyor. Ondan sonra arkadaşlar atlıyorlar, İstanbul'a dönüyorlar, Ankara'ya dönüyorlar, İzmir'e dönüyorlar. İşte nereye gideceklerse gidiyorlar. Volkan İstanbul'a geliyor ve Volkan İstanbul'da bir takım işlemlere başlıyor. Ve İstanbul'da da İstanbul Derneği'nin girişimleriyle bunlar oluyor. Yani İstanbul'da düşünebiliyor musun? Bir amatör maçta bir hakemimize bir şey yapılsa nasıl ortalık ayağa kalkıyor? Hemen avukatlar görevlendiriliyor. Yani burada genel merkez ne iş yapar? Genel merkez sadece hakemlerinden çıktıkları maçlardan para mı alır? Haraç mı alır? Ne yapar yani? Burada bir avukat görevlendirilmiyor. Trabzon'da senin avukatın yok mu?
Sen sadece Ankara'dan, Eskişehir'den, neredeysen artık onun da yeri belli değil. Buradan mı görevini götüreceksin yani? Başka bir yerde bir etkinliğin yok. Hakemlerin vefat eder maça giderken gidip de bir ev alamazsın, bilmem ne yapamazsın. Peki sen ne iş yaparsın? Hakemin burada darbe uğramış. Senin orada hemen Trabzon'dan bir tane avukat gönderebilecek gücün olması lazım. Ama senin bu gücün yoksa sen o koltukta niye oturuyorsun? O yüzden Sertan yani her şeyde zayıf olduğu gibi hukuki olarak da hakemlerin hakkını savunmada Faal Futbol Hakemleri Gözlemci Derneği Genel Başkanı Sayın Abdurrahman Arıcı çok zayıf. Yani o siyaseten oraya gelmiş, orayı hak etmeyen bir şahıs bence. O yüzden çok da fazla deşmeyeceğim yani konuyu.
Hocam, Trabzonspor diyoruz. Trabzonspor, Trabzonspor. Süper Lig'de oynayan bir futbol takımı olarak görmemiz gereken bir kulüp. Bugüne kadar birçok hakemimizin maç almamasına neden olan Trabzonspor'un cezası sizce ne olacak?
Evet Sertan, bu çok güzel bir soru. Sayıyoruz. Cüneyt Çakır, Trabzonspor istemiyormuş. Süleyman Abay, Trabzonspor maçında yaşadığı sıkıntıdan nedeniyle Süper Lig'de maç alamıyor. Çağatay Şahan, odada 4 saat kilitli tutuldu ve ondan sonra aldığı maçlar ortada. Deniz Ateş Bitnel. Yani Kudüs abiye sormak lazım. Sevgili Kudüs abi, yani bu kadar Trabzonspor için hakemlere ödettiğiniz diyet yetmedi mi? Yani hakemlerimize cesaretle maç veremiyorsunuz. Atamaları cesurca yapamıyorsunuz. Kalmışsınız bir takım insanların gölgesinde. Bir de MHK başkanıyım diye geziyorsunuz. Bu yakışıyor mu Kudüs abi? Yani siz yakıştırıyor musunuz kendinize yani? Burada bu dakikadan itibaren Kudüs abi Trabzonspor yüzünden hangi hakemlere maç verilemediyse bugüne kadar hepsine bu hafta maç vermek zorunda. O zaman ben sana inanırım Kudüs abi. Helal olsun, sen yürekli adammışsın derim. Ama bakalım o cesaretin var mı abi? Çok merak ediyorum ne yapacaksın bu konuyla ilgili. Eğer bir şey yapamayacaksan da abi bence yol yakınken isnatlı olanı budur abi. Hem senin için hem hakemlik için. Çünkü bir tarafta Abdurrahman Arıcı, bir tarafta sen teslim etmişsiniz hakemliği bir takım insanların eline. Çok basiretsiz davranıyorsunuz.
Bu zarar veriyor hakemlere. Hakemler oyuncak olmuş artık taraftarın elinde, oyuncuların elinde. Sayenizde. Yani aslında yani şöyle bir şey söylemek istiyorum Sertan. Bence Trabzon'a klişeleşmiş 3 maç, 5 maç seyircisiz oynama cezası gelecek. Yani ya bu futbolu, Türk futbolunu Trabzon yönetiyor. Ben bunu gördüm abi. İstediklerini yapıyorlar. Trabzon her zaman siyasi ağırlığı olduğu için istediklerini yapıyorlar. Kimse de ağzını açamıyor. Bir sezon içinde bu kadar üst üste herhangi bir ülkede bir takım yapsaydı Manchester United dahi olsa o takım küme düşürülürdü. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Bir sene içinde sen geleceksin, alacaksın hakem elindeki kartı hakeme göstereceksin, heykel dikecekler. 4 saat hakemi mahsur bırakacaksın. Öbür tarafta hakemi dövdüreceksin. Öbür taraftan küfürler edeceksin. Sonra hiç cezasız kalacaksın. Yine cezasız kalacaklar. Ben söylüyorum yani 3 maç önce. Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği Yönetim Kurulu da şimdi 5 dakika geç çıkma <laughs> başlatma şeyi alır yani. Alacağı bu yani. Başka bir şey olmaz. Yani çünkü bu kadar yapabilecekleri güç bu. Yok ki orada delikanlı bir tane adam. Gereken cezaları versin. Göndermiyorum hakem desin. Nerede?
Hocam yine derin konulara girdiniz. İnşallah kanalımız kapanmaz. Hocam sizi fazla yormayayım. Son soruma geçiyorum. İstifa isteğiniz var mı?
Evet, bu soru nokta soru. Sertan, teşekkür ederim bu soruyu sorduğu için. Zaten yorumlarımın içinde de bahsediyorum. Geçmişte de bahsettim. Ben Abdurrahman Arıcı ile Kudüs'ü Müftüoğlu MHK'sinin komple istifa etmelerini istiyorum. Ve bir daha bu camiaya dönmemek üzere istifa etmelerini istiyorum. Çünkü çok basiretsizler. Hiçbir şeyden anladıkları yok. Siyaseten oraya gelmişler. Siyasetçiliğini yapıyorlar. Bu kadar basit. Yani bunun hiç lamı cimi yok. Derhal istifa etmeleri lazım. Bir daha da hakem camiasının içine siyasi baskılar yapacak insanların alınmaması lazım. Delegeler aptal mı? Niye oy veriyorlar?
Hocam çok teşekkür ediyorum. Son sözleriniz varsa alabilir miyim? Programımızı kapatacağım.
Beni arayıp bu fırsatı verdiğin için teşekkür ediyorum Sertancığım. Sana iyi yayınlar diliyorum. Kendine çok iyi bak.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bu haftaki programımızı telefon bağlantısıyla gerçekleştirdik Sayın Evren hocamızla. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.